Evet, herkese yeni bir günden, yeni bir videodan veya yeni bir seriden merhaba diyelim. Bugün veya bu videoların devamında şuna da çok dokunmak istemiyorum ama sizlerle birlikte dedemin arabasını kendi imkanlarımla, elimde olan imkanlarla olabildiğince yenilemeye çalışacağım. Ve bunları size video çekeceğim. Hem böyle biraz farklı bir içerik olmuş olur. Aslında ben bunu dün yapmaya başladım. Burada şu parça beni çok korkuttu. Cidden bunun hikayesini anlatacağım size. Şimdi ben bunu dün yapmaya başladım. Aslında kafamda çok da video çekme fikri yoktu. Ama şöyle bir arabanın durumunu görünce video çekesim geldi. Gelmedi değil. Şimdi hava filtresini değiştirdim. Benim elimde, ben kendi arabamın filtrelerini 5000'den 5000'e değiştirdiğim için çok fazla kirli kalmıyor benim arabamın filtresi. Onun haricinde <coughs> bugün hava çok soğuk. Onun haricinde GoPro'nun ekranını yağ ettim. Onun haricinde bu arabanın frenleri çok dipte kavruyordu. Ben merak ettim yani açıkçası. Şurada emme manifolduna bağlanıyor bu kısım. Bu fren Westinghouse hortumu denen bir parça. Tabi bunun değişmesi lazım normalde. Elimde parça olmadığı için. Şu arkadaş buraya eğittim diye. Şöyle. Ve bunda kelepçe melepçe yok daha. Kelepçeyi ben dün taktım sonradan. Bir asıldım, elime geldi. Yani <laughs> biz bu arabayla Antalya'ya gittik geldik. Antalya'nın içinde kullandık, ne bileyim. Daha farklı yerlerde bu araba hala da kullanılıyor. Cidden şansa gidip geldik gibi bir şey olmuş yani. Allah korumuş. Yerinden çıkmaması önemli bir husus. Şöyle gördüğünüz gibi onu değiştirdim. Tabii bu hortumun normalde değişmesi gerekiyor. Frenler hala da biraz laçka. Ama kampana ayarı da lazım bu arabaya. Daha sonrasında bugün ateşleme kısmıyla ilgilenmek istiyorum ben. Sübap ayarı da yapacağım bu arabaya ama ne zaman yaparım bilmiyorum. Sınavlarım var. Sizlere şöyle ki bujilerin halini gösterebileyim size. Buji kablolarını. Şöyle. Kabloyu biraz geri ittik mi? Hangisi? Bunların biri oksitlenmiş. Dün ben gördüm de. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Ünü var. Aslında güzel kaliteli bir markadır yani bence. Ama gördüğünüz gibi zamanla oksitlenmiş. Buji de aynı şekilde. Bunları zımparalayacağım. Şöyle şimdilik yerlerinde dursun. Distribütörün kapağının içini açacağız. Daha ufaktan ben gevşetmeye başlayayım. Sizlere ben komple video alamayacağım. Çünkü videolar çok uzun olsun istemiyorum. Yani böyle biraz aslında rehber tarzında.
Arayan hoppa <laughs> arayan ulaşabilsin tarzında olsun istiyorum ben. Şöyle. Bunları sökerken de geri takarken de nasıl söküp taktığınızı çok da karıştırmayın. Yoksa arabayı çalıştıramazsınız. Bilmiyorsanız eğer nasıl çalıştıracağınızı, ateşlemeyi falan nasıl ayarlayacağınızı bilmiyorsanız diyelim. Eldiven de bu işler biraz zor oluyor. Ama bunlar da elim üşüyor şu anda. Mecburen takıyorum. Bunu tam sökememişiz. Bir de elim kolum girmiyor şu anda buraya. Allah. Horoz dellendi. Babaannem <laughs> tavuklar yumurtlayacak diye çıkartmamış bugün kümesine. Aa, sela da okunuyor. Bir saat vaktimiz kaldı. Hepimizin bir gün selası okunacak. Öyle baktığımız zaman. Şimdi bu geri dönüş hortum falan filan ıvır zıvır var burada. Dediğim gibi şunları karıştırmadan. Hoppa. Aha, buji kabloları da yerinden çıktı geldi. Şöyle şunları şimdilik dediğim gibi göstermek takalım. Bunların nerede olduğunu biliyoruz zaten. Gördüğünüz gibi bunun şey biraz farklıymış. Bunları zımparalayıp takacağım. Şu an bunun nedir onunla, bunun altındaki parçanın adını unuttum ben. Bizim makarasının şu altındaki parçayı görüyorsunuzdur. Bunun da platin de herhalde. Platinin ayarı yapılıyor normalde. Ama platinin ayarını ben şu an yapamayacağım. Çünkü buna bir conta almak lazım. Bir de arabanın ısınıp avansının mavansının bir de ayarlanması lazım. Bu arabayı çalıştırması zaten güç bela bir şey. O yüzden platinin ayarını şimdi yapamayacağım. Ama siz yapacak olursanız 0.40 sentille bu platinin ayarı yapılıyor. Ben buraları bir zımparalayayım, güzelce temizleyeyim. Ondan sonra size tekrardan görüntü açarım. Evet, şimdi şöyle değişik bir uygulama yaptım. Aynı uzunlukta. Benim eski arabam, ya eski arabam demeyeyim. Arabamın eski buji kabloları duruyordu. Bunlar bu arada bozuk değildi. Bu bayağı oksitlenmiş. Bunu zımparalayarak çıkaramadım çok fazla. Biraz uğraşmak lazım. Yani bu kablo da kötü değil. O yüzden idaretenlik aslında bunu taktım diyebiliriz. Değişene kadar ya da artık kim ne zaman değiştirirse bunu. Şimdi buraya gelecek olursak bunu açtığımızda bunun içi bakın görüyorsunuz. Buraları zımparaladım. Buraları da zımparaladım. Normalde bunun altındaki yaylara falan yağ sıkmak gerekiyor. Yağ damlatmak gerekiyor. Ama onu yapmadım şimdilik. Dediğim gibi Allah pulu düşürdük aşağıya.
Onun değişmesi lazım.
Dediğim gibi distribütörün altında bir parça var. O parça yağ sızdırmazlığını sağlıyor. Olmadı mı da işte yağ kaçırıyor araba. Orasından diyebiliriz.
Şöyle distribütör kapağını da tam oturtmanız lazım ki zaten bunlar yuvalı. Tam oturtun ki böyle soğuk havalarda içine şey falan almasın. Nedir onun adı? Soğuk havayı almasın diyeyim. Yani delikleri var aslında üstünde de onlar tahliye delikleri. Şimdi burada tam oturmazsa ateşlemeyi atlatabilir. Tam oturmadığı için. Onun harici içine merebilir. İçine merirse oksitlenir. Gibi gibi bazı belli başlı hususları var bunların. Bu distribütörün içindeki MaxF'ydi herhalde. Yok. Ben isimlerini sürekli karıştırıyorum onların. Zımpara yaptığımız şey benimkine göre bayağı farklı. Orijinal parça değil herhalde. Benimkine göre bayağı bir farklı. Orijinal olmayabilir. Hoppa. Bujinin kablosunu da bujinin kafasına da bir şey yapalım. Havalar çok soğuk. Öyle böyle değil, şu son birkaç gündür. Yani anlam veremediğim bir şekilde oraya buraya kar yağıyor. Ceremesini biz çekiyoruz arkadaş. Olacak şey mi ya? Şöyle. Benim gözümde şu anda bu aracın ateşlemesi tam. Bobinin kablosuna bakmadık. Ay yavrum ay, bu da yerinden çıkacak gibi değil. Oo. <laughs> Asıldım, geri gitti direkt. Şöyle. Ucu bence temiz. Buraya da bakmak lazım da burası biraz zor çıkacak gibi duruyor. Onu ben daha sonra bakarım. Zaten orada bir sıkıntı olsa şöyle söyleyeyim size. Arabanın LPG anahtarı falan çalışmaz. Ellerim dondu. Şöyle. Bakın. <coughs> Ben dedeme söyledim bunu daha önce. Dedem kabul etmediydi. Bu arabanın egzoz manifoldunda da bir şeyler var. Aa, hırsız kedi gelmiş. Egzoz manifoldunda da bir şeyler var. Hatta bakın görüyorsunuz burada bir tane somunu falan eksik. Çalışırken acayip sesli çalışıyor bu araba. Tabi subapları da gevşek. Ama onun harici bence egzoz manifoldunda da sıkıntı var. Son olarak şöyle bakın görüyorsunuz. Radyatör kapağı falan ne halde. Hortumlar taş gibi ya. Dondu mu lan yoksa?
Donmamıştır herhalde. <laughs> Yani benim <laughs> elimin gücü de biraz azalmış olabilir soğuktan dolayı. Şöyle biraz zor bela bastırıyorum ama antifriz var gibi ya. Ama şu an çalıştırmayacağım tabii ki de bu arabayı. Emin değilim çünkü. Bugün gece -10 dereceydi. Soğuğundan sıcağından yana pek bir şeyim yok. Yok abi, hareket etmiyor ya. Öyle. Ben size yine acayip çalıştırasım var şu anda. Dediğim gibi bu işler riske gelmez. Riski sevmez. Oh. Öyle efendim. Şimdi bu ikinci part olur büyük ihtimal. İlk partta ben onu part olarak düşünmemiştim. Bu arabanın debriyajını yağladım ben, debriyaj halatını. İkinci partta ateşlemeye baktık. Hava filtresini falan değiştirdiğimi söyledim. Şu su deposunu temizlemeye çalışacağım üçüncü partta. Bunu da sökerim şimdi yerinden. Sökebilirsem, bunu da hortum bayağı gevremiş. Ondan sonra işte olursa sübap ayarı daha önce iş yapmadım. Bunu da biraz deneyecek gibi olacağız ama bakalım. Ama biliyorum yani nasıl olduğunu. Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ah, hoşça kalın.